İklim kanunuyla alakalı. Bunun nesi insanlara faydalı? Küreselci Siyonizm insan nüfusunu 8 milyardan 500 milyona düşürmek için projeler geliştiriyor. Paris İklim Anlaşması bunlardan bir tanesi. Zamanında nasıl ki İstanbul Sözleşmesi uygulandı? Geçen seçimde bakıldı ki ya biz bu İstanbul Sözleşmesi'nden dolayı çok oy kaybediyoruz muhafazakar çevre tarafında. Ne yapalım? Bunu iptal edelim. Seçim kaybedene kadar, seçimden önceye kadar neden bunu yapmadı? Defalarca uyardık bu İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılsın, çıkılsın, çıkılsın. Ne zaman çıkıldı? Seçimden önce çıkıldı. Şimdi de diyoruz ki ya bu Paris İklim Anlaşması'nın gerekleri yapılmasın, yapılmasın, yapılmasın. İlla ki meclisten çıkaracağız diye uğraşıyorlar. Ne olacak bu Paris İklim Anlaşması'nın getirisiyle ne olacak? Kime ne faydası var bunun? Yok. O isterken çok güzel. Bütün hamasi söylemler yapılıyor. İcraata gelindiği zaman şu niye olmuyor? Efendim işte şundan da bundan da mazeret üstüne mazeret. Bu vatandaş sana 20 küsür seneden beri mazeret üret diye mi oy verdi?